Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. İskender Usta Çelik Ev kanalına hoş geldiniz. İzmir Buca'dan 110 metrekare çelik ev inşaatımızdan bir kere daha 19 Kasım 2024 tarihinde sizlerin karşısına geçmiş olduk. Bugün asma tavan işlerine başladık inşaatımızda. 3 yatak odası ve de mutfağın asma tavan profillerinin ızgaralarını taradım. 50'şer santim arayla. Sonrasında bugün bir güzel bir olay oldu. Çağlar ağabeyimiz bizi ziyarete geldi. Çayını tatlısını almış gelmiş. Muhabbetiyle bizleri hem gelişiyle hem de muhabbetiyle sevindirdi. Çok memnun olduk gelişinden dolayı. Getirdikleri şeyler için de Allah kendisinden gani gani razı olsun. Kesesine bereket. Allah kabul etsin hayrını, ikramını. Biz de böyle arada dediğim gibi yani böyle bir menfaati olmadan, bir işi olmadan bile insanları ziyaret edip bir ustayla bile arasında bir bağ oluşturup ziyarete gidebilen, ona ikramlarda bulunabilen bu tarz insanlarımızın memlekette var olduğu sürece bizim milletimiz geneli itibariyle böyledir. Sırtımız yere gelmeyecektir. Yani bu garanti. Allah kendisinden razı olsun. Ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sonrasında işte dediğim gibi bugün asma tavan uygulamalarımıza devam ettik. İnşaatımız ile alakalı şöyle bir miktar çekim yapalım. Evet, burası büyük yatak odalarımızdan bir tanesi. 50 santim arayla profillerimizi tarayıp yukarıdaki makasa 8'lik askılar ile bağladım. Kenar profillerini döndüm. Cam kenarlarında biliyorsunuz duvardan 10 santim çekince merkezine gelecek şekilde korneş altına son profili atıp hazırlık yapıyorum. Bu bütün camların önünde duvardan 10 santim açtığınız zaman altında akıllı vida ile korneşinizi vidalayabileceğiniz şekilde bir profil koyuyorum. Bu her yerde böyle.
Yani oraya takılan korneş ömürlük orada dursun. Alçıpan dübelidir, şudur budur, çok zorunda kalmadıkça öyle durumlara bırakmıyoruz. Profilimizi her inşaatımızda olduğu gibi burada da cam kenarlarında 10 santim açıktan denk getirmeye devam ediyoruz. Bu ne için gerekli? Dediğim gibi korneş perdenin ağırlığından sıyrılmasın, gelmesin, düşmesin aşağıya diye. Bu artan profillerimizden bugün Seyfo bir şeyler almaya gittiği vakit tavanla ilgilenmedim. Şuraya bir miktar örnek göstermek için ayrıca da böyle profiller koydum. Ben daha önce de biliyorsunuz, yani yaptığım bütün inşaatlarda gaz betonlu versiyonlar hariç bu tarz profilleri bu dikmelerin arasına koyuyorum. Çünkü dışarıdan vidalanacak bordeksin, içeriden vidalanacak alçıpanın strese girmemesi için, yani vidaların yeri oynamasın, malzeme yerinde çatlamasın diye böyle aradan araya dış duvarı çepeçevre dönecek imalatlar yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Dikine koyuyorum. Buradan da 1,5 santimlik, yani 2 santim var burada. Yani burası 60'lık, bu da 60'lık ama 40 kısmını çevirip 40'a 60'ın bu şekilde koyup buradan da 1,5 santimlik şey geçmiş oluyor. Bir kısım mineral yünü de bu araya sıkışıyor, kalıyor. Yalıtım açısından da sıkıntı olmasın diye kılıcına koydum. Yani ısı köprüsünü fazlaca tutmamak için. Çünkü halihazırda zaten ısı köprülerimiz buralarda oluşuyor. Tek karkas yaptığımız yerlerde. Çift alçıpan vurduğumuz için tabii ki de ısı köprüsünü engellemiş oluyoruz. Yine de çoğaltmamakta fayda var. Dikine kullanmak profilleri hem kablo geçişi hem de borulamada sıkıntıya sokmayacaktır. Ama duvarımızı sağlama alacaktır. Böyle aradan araya güzel kaynaklarla atarsanız, yani binamızı hem sağlama almaya hem de bu güzel asma tavan profillerini terazisinde, lazerinde kullanmaya devam ediyoruz. 250 santimi bir tık geçiyor buradaki asma tavanlarımız odalardaki. Bu mutfak salon kısmında da muhtemelen 247-250 arası yine bir, yani yerdeki çalışma durumunu 7 santim olarak belirledim bu sacın üzerinde. Yani toplamda 9 santim civarı şu derin kısımla birlikte harç yemiş olacak. Hasır çeliklerimizi döşeyip betonumuzu attıktan sonra Bir 7 santim yani şu sacın üstünden yükselti olacak. İşte o payları da vererek buradaki taşıyıcıları da hesap ederek asma tavanları imal etmeye başlıyoruz. Burada salonun orta kısmında bir kartonpiyer, işte stropiyer havuzu yapacağım. Yani kademe yapacağım ortaya doğru. Kenarlarda da ince stropiyerle perdeliklerin önünden çepeçevre bütün duvarları, koridorda dahil o şekilde döneceğim böyle kenarlara. Onu da ilerleyen zamanlarda hem uygulamasında hem de yerinde anlatırız. Şimdi kafa karışıklığı olmasına gerek yok. Asma tavanlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Başka bir şey yok. Yani yarın da asma tavan işimizi bitirdikten sonra bu salon kısmıyla banyo koridor kısmı var. Yani saat kaçta biterse artık dışarıya bordeksleri vidalamaya başlayacağız. Kısmet olursa. Bordekslerimiz de hazır bekliyor. Dışarıdan artık evimizi giydirmeye, cam boşlukları kapılar da çıktıkça evimizin şekli şemali en nihayetinde belli olmuş olacaktır. Birkaç güne de elektrikçidir. İşte onlarla ilgili de çalışma yapacağız. Sonra tamamen kapatacağız yani. Bugün hava güzeldi, açıktı. İlk defa yani yaklaşık bir haftadır ilk defa güzel bir hava oldu bugün. Çünkü hep böyle bir kasvet, sürekli bir çiğleme, damlama, yağmur şeklinde oldu. Bugün de güzeldi yani. Hava güzel bir çalışma ortamı olmuş oldu. Başka neler yaptık? Başka bir şey yapmadık. Dediğim gibi bugün de inşaatımızdan anlatacaklarımız bu kadar. Allah yorum yapanlardan, izleyenlerden, bizleri yalnız bırakmayanlardan razı olsun. Biz işimizi yapmaya devam edeceğiz. Sizler de bizi izlemeye muhtemelen devam edeceksiniz. Çünkü hakikaten kıymet bilen insanlarımız var, halkımız var. Çok teşekkür ediyorum o anlamda. Bu duygu ve düşüncelerle hayırlı akşamlar diliyorum. İskender Usta Çelik Ev kanalından hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. Kalınız sağlıcakla.